O Bağımsız Dağların. Bendim. Benim gölgelerimdi yaklaşan dağlara ayaklarını satan ve bakır kazanlardan taşarken Roma, yorgun bir karanlığa ileten kendini, o acı çığlıkları güzle ağartan. Ben ki sesimle coşturup al binitimi, bir koşu yetişirdim o çılgın yaza. O zaman Roma'ya tutuşurdu tanrılar, çocuklara unutulurdu savaş giysileri. Ama kimlerdi durmadan seslenen bana? Kimlerdi durmadan sarışın olanlar? Kimdi o bilinmez yapının taşları sırtında, gece gibi geçti köprülerinden şehrin? Silahı kendi dalgınlığına çarptı birden, büyük bakır kazanlarda inledi mevsim. Yel çözdü saçlarımı örgülerinden. Ben ki hala alnımda imparatorluklar, bezgin, yorgun yüzü ve sarışın olanlar.